Başladı mı?
Başladı.
Bu ne Ufuk?
O action demek aşkım.
Sesi var mı videonun?
Açık videolar.
Şu an açık mı video?
Ee,
Yani yarım saattir onun arkasında bunu mu ayarlıyor?
ee.
Allah.
Türk usulü aşkım.
He?
Türk usulü.
Evet. Herkese hayırlı akşamlar. Biz acı sos yapacağız da kusura bakma bu saatte. Böyle. Tamam canım, gelebilirsin. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Gel hadi birer bardak da çay getir.
Tarçayı demlerde yenile
Buradan herkese selam olsun bu arada. Ben melemini falan yaptım gittim, sonra pazarı topladım geldim. Burnum kaşı et yiyeceğim diyeceğim. Böyle derler bizde. Gittim geldim. Domatesimi açsana ağzını Ufuk. Hazırlayıp gitmiştim. Bir bak bakalım görünüyor mu?
Aa,
Görünüyor mu?
görünüyor.
Çok geriye çekme. Ben görünüyor muyum Ufuk?
Aa aşkım tam ekranlıksın.
Uzak mıyım? Neden biz sizin
Güzelliğin vuruyor ekranı, unutma.
Nereye yalana bak. Allah Ufuk kardeşiniz de burada ölürüm.
Yo ne yalan söyleyeceğim.
Ne bir bardak su, ne bir çay. Ha bunu al götür. Maydanozları sıcak suya koymuştum. Onları soydum.
Maydanoz.
He. Şey ya sarımsak aman yemin ediyorum akıl mı kaldı ya.
Seni görünce.
He, derdimden ölürüm. Beni görünce. Tabii başka işim yok. Şimdi bu acı sosu şöyle söyleyeyim size. Kahvaltılık acı sos tarifi. Bunu her çeşit yapan var ama ben bu şekil yapıyorum hep ve çok da size gerçekten bu tarif çok güzel bir tarif yani acı sos. Bir küçük şişelerim var, onlara da yapıyorum. Kahvaltılık acı sos yapıyoruz. Bu şekilde ben bu arada soğanla yapıyorum, onu söyleyeyim size. Bunu genelde çiğ yapanlar olur. Ama ben çiğ yapmıyorum. Şimdi göreceksiniz. Kavurarak yapacağız. Çok da güzel olacak. Kavurarak yaparsanız şişelerinizde de ömürlük durur ve çok da güzel olur. Bunu sadece bir kahvaltılık... Gel geç Ufuk geç. Çekiyor beni değil mi? Dün oğlumun şeyini patlatırken çekmemişsin.
Onu düğmeye basmıyorum şu an.
İşte çekmemişsin sen.
O an ben seni görünce.
Çay getir, yanında da püskürt püskürt bir şeyler getir. Gel getir.
Elim ayağım birbirine düşsün.
Hadi bir su bar, 1,5-2 su bar Ufuk. Şöyle su bardağım var ya benim.
Evet.
Onunla 1,5-2 su bardağına yakın sıvı yap. 1,5 su bardağı. Bir koy, ben sana tamam derim buna göre. Şimdi benim gördüğünüz gibi ben domateslerimi yıkadım. Tertemiz dışarıda yapmıştım menemen, onu gördünüz. O şekilde de aynı rondodan geçirdikten sonra kabuğunu soymadan, üstlerinin işte şeylerini aldım. Kabuğunu soymadan robottan geçirdim ve şey yaptım.
Uzun bardaklardan mı?
He?
Uzun.
Yoksa normal su.
Normal su bardağım yok mu Ufuk benim hiç? Vardır mutlaka. Ve ne diyordum? O şekilde yaptığım melemenlikten bir bu büyük leğenlikte. Burada kaç kilo vardır Ufuk?
Domates mi?
Çok vardır ya.
Hemen hemen 10 kiloya yakın var.
10 kiloya yakın var burada. Şimdi genelde kapya biber koyanlar olur. Evet, ben de koyacaktım ama pazarda kapya biber yoktu. Maydanozumu aldım. Köy biberi, bahçe biberi bu. Onu da söyleyeyim. Onunla çok güzel oluyor. Normal biberle olmuyor. Bahçe yani bu zamanda yapılıyor. 1 kilo da soğanım var benim. 1 kilodan fazla mı yoksa bu? Tabii 5 TL yani. 1 kiloya yakın, 1 kilo da soğanım var öyle diyeyim. Şeyi getir bana adam. Getir ben göz kararı. Benim ele sen.
Oo.
Of. Sen benim ele bir su bardağı dediğime bakma.
Doyuramadım.
Ben tökerem. Ben göz kararı yaparım. Sen getir. Aman. Sen getir. Ondan sonra burada ne kadar var? Vallahi 5-6 başta soğan var. Sarımsak var. Soydum. Efendim.
Allah'tan sen asgari ücretle evli biriyle evlenmemişsin. Batırdın adamcağızı.
<laughs> Ben de çalışırım. Senin ondan ne farkın var bu asgari ücret? Sen tencereye getirir misin? <laughs> Allah'ım ya. Gözlerim acıyor. Getir.
Az bir tane. Bas bakayım çalışıyor.
Ufuk çalışmıyor. Getir. Oy, bunu Allah ne diyor? Bu beni öldürdü. Vallahi bu adam beni öldürdü. Oo, öldürdü beni. Getir dakika. Biraz bu tarafa çek. Bu arada sirkemiz falan da var. Toz şekerimiz var. Tuzumuz var. Var da var. Yaş ottu mu? Oturmadı. El oturması lazım. Şimdi ben bunu bıçak kesme tarafı, doğrayıcı tarafıyla çok yani aynı domates gibi olacak. Hafif biraz da daha biraz daha diri koyabilirsiniz. Hadi getir Ayfo. Gel canım, kaldıramıyorum gel.
Sen onu kaldıramıyorsun, benim de kalbim onu dökerken kaldırmıyor.
Gel. Aslında yeşil soğan oluyor. O da çok harika oluyor. Bahçe yeşil soğan var ya, yoktu. Bizim bahçede de yok. Ondan da bir bağ çok güzel oluyor kavurunca. Ondan yoktu. Dur. Bir su bardağı daha bir. Normalde 3 kiloya bir çay bardağı katan var. Yeter. Domatesim çoktu benim aslında, biliyor musun? Yani dur bakayım.
Yeter ya. Bundan sirke de içer anne. Dursun. Bu arada içine sarımsaklarımızı da koyalım soğanla birlikte. Çok güzel, çok güzel. Ha, bu arada bunu söyleyecektim. Bu adam koymuş ki ben bir iki tane. Unuturum. Bak bilirsen benim unutkan olduğumu Ufuk sen. Oradasan, ne yapıyorsun? 2 su bardağı da sıvı yağımı koydum. Bu şekilde yanımda dursun. Canım, 2 yemek kaşığı da salça getirsene. Salçayı getir gel bana. Benim yaptığım salça var ya şişe. Şişe getir, onda kapya biber var. O kapya biberle yapılmış. Hemen orada gözünün önünde görünüyor. Şişe bak. Eğil biraz daha aşağı. Size şöyle söyleyeyim. Bunu ayrıyetten sadece kahvaltı soslarda falan düşünmeyin kahvaltılarda. Çok güzel yemeklerinizde, bulgur pilavlarında, et yemeklerinde, sote yemeklerinde harika oluyor. Ayakta be. Yeni geldik. Bana diyorlar ki yorulmuyor musun eve gittiğinde de bu işleri yapıyorsun. Böyle işte hazırlıyorum domatesimi, onu bunu gelip yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şu anda belki de saat 11. Ama yapmamız lazım. Bunlar da bizim bir şeyimiz yani. Yapacağız. Kışın da yiyeceğiz. Bir domates ne kadar olmuş. Ele yaman kokuyor ki böyle sarımsakla soğan bakın o kadar güzel. Yani içinde belli bile olmuyor ama harika bir sos oluyor. Şimdi buradaki olay ne? Bazıları bunu çiğ katar, ben çiğ katmıyorum. Ufuk bunu Ben bunları hazırlayayım. Çekebilirsin. Ben bunları hazırlayana kadar yağla soğan ve sarımsak bakar mısınız? Harika. Ay aman da bir şey kokuyor. Çok güzel kokuyor. Şimdi bunu güzel bir fukaygaza koy. Birazcık pişene yakın bir salçamızı katacağız. Sonra sirkemizi falan katacağız. Toz şekerimizi, tuzumuzu katacağız. Bir gözüme vuruldum. Ufuk bir beste. Ha var aşkım. Dedim ona değme değme. Bundan ne kadar katak? Kapya biber.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Şey yapıyorum. Acı sos. Kahvaltılık.
Bir kaşık da bundan.
Açık mı?
Ufuk, bakar mısın? Bundan fazla koymayalım ya. Bundan fazla koymayalım. Yeter. Heh.
Bende acı var, getir mi?
Yok yok yok. Ben onun şeyini biliyorum. Biraz kavruldum, bunu katacağız.
Birkaç biber var, getir mi Nurten?
Bunu da aynı işlemi yapacağız. Pazarda öyle çok bir şey yoktu. Bunu da bir kişide az buldum. Bizde çok az oluyor. Kahvaltıda yiyoruz biz. Bunları biz yıkadık, süzdük bu arada. Ufuk, ben bunu yaparsam çok olur video. Videolar biraz kısa kısa olsun, çok uzun olmasın.
Takıyorum canım için.
Tamam mı? Bana bak Ufuk. Al şimdi bu bir su bardağı şey döktü. Şimdi Ufuk salçaları da koydu. Kavrulan soğanın üzerine zeytinyağıyla. Bu arada bunu bak normalde bir sirke kaç lira, bunu 10 TL'ye aldım.
Nerede?
Bu kampanya var bir yerde.
Aa, bir tane
Ve ismi de çok güzel.
Üzüm de ama seninki.
Ben üzüm seviyorum. Ben elmayı Elma da aynıydı, ben üzüm aldım.
Şey de aynıydı, öbürkü de aynı.
Zaten elma olmaz ki şeye.
Yok, elma da yapan var. Yarı elma yarı şey. Ufuk bunu alır mısın?
Ya.
Valla şeye.
Bir su bardağı da sirke.
Suya Suyu.
Şimdi bunu yapanlar diyor ki biz sirke kattığımızda patlatıyor. Hayır, sirke eğer soğanla sos şeklinde pişerse şişelerde hiçbir şey olmaz, lezzet verir.
Koyayım içine.
Koy dök. Ufuk.
Efendim canım.
Bununla iki de şu. Yani bir yemek kaşığı ediyor. Bir yemek kaşığı toz şeker.
İki tane.
Ha, onunla iki koy. Gel şimdi baharatlara devam et.
Söyleyeceğim.
Gerçi baharatlarını ben sonra katarım. Bırak kendim nane. Şimdi biberimi geçireceğim.
Tuzunu falan sen
Al bunu Ufuk. Sirke tamam. Şimdi o iyice pişecek. Onun sosu çok önemli. Bunu da kaldır. Çünkü salçamı acı koydum. Bibere gerek kalmadı. İsterseniz eğer acı biber isterseniz o hani böyle küçük biber, ne diyorlar Ufuk o biberlere?
Şey,
Kapıya mı?
Yok küçük var ya.
Cin biber.
He?
Cin biber.
Cin biberini onlardan katabilirsiniz. Kamerayı yaklaştır getir.
Görünüyor mu?
Aa.
Güzel görünüyor değil mi? Düşünsenize. Bu şekilde yapıp sabah kadar soğutup kahvaltıda yiyenler var. Bu soğan sosu o yapanlar da var. Ama benim gibi böyle değil yani. Hepsini katı pişiren var. Hepsini ayrı ayrı bakın. Bol soğanlı harika bir sos. İşte bu şekilde olursa çok güzel olur. Ufuk da tadına baktı zaten.
Ha.
Ufuk getir şimdi göstereyim. Böyle biraz isot koyun. Çok da koymayın. Yani böyle isot gibi şeyler tadını güzel yapar. Çörek otu koyun az bir şey. Bunun başı harda. Çörek otu güzeldir. Biraz daha. Tamam. Şey yaparız. Ha, benim kendi nanem nerede? Böyle kendi nanemden ben biraz katayım. Yaptım. Aslında ben bunu bitirmeyeyim. Bunu et yemeklerine güzel oluyor. Ötekisinden yap. Öteki nanemden de koyayım. Bir de böyle ufalanmış nane yapmıştım. Ondan koyayım ben. Aha. Nane güzel oluyor. Katın. Katın. Nanenin zararı yok. Çok az, fazla değil.
Bedava.
Kırmızı pul biber.
Bedava katın.
Tamam. Bunlar tamam. Ne yapıyoruz? Kaya tuzunu çok abartmayalım. Benim kaşığımı Ufuk götürmüş. Getireceğim mi Ufuk? Görünüyor mu?
Getiriyorum.
Tamam götür, getirmene gerek yok kaşığı artık. Getir. Yani eğer böyle çok yapıyorsanızsa 1,5 yemek kaşığı falan. Çok az bir şey daha. Ben tadına bakacağım. Tuzuna ona göre tuz koyacağım. Çünkü bu eriyecek. Ah, tamam. Böyle karıştıralım. Şimdi Ufuk onu karşıya koy. Şimdi domatesimi koyalım. Aygaza koyacağız. Bir saat kaynayacak. O kaynarken biz burada oturup Ufuk'la telefona bakacağız. Çayımızı içeceğiz. Ondan sonra sosları yaparken görüşeceğiz ama
Babam soyuptu zaten domatesin bir tane soy.
hadi. Ya Allah bismillah.
Soymadan yemedi.
Haydi.
Soymuş.
Ya öyle yap ya sen çek görsünler. Ben hem boşaltayım. Bu elimle de yapamam.
Biraz daha ileriye gel. Böyle. Ben köbüğünü de aldım. Şeyi açmadım.
Bu çekilecek. Yani diyelim ki bu bir tencere mi? Bu çekilip şuralarda kalacak. En azından 1 kilo, 1,5 kilo çekilecek bu.
Bir tane iki tencerede koy.
Ne uğraşıyorsun? Hepsini döksene.
Tamam, açtın mı?
Açtım mı?
Tamam. Yani baktım tuzu da fazla. Yani yokuydu, tuzu da yokuydu niyeyse.
Yok.
En sonunda bakarız. Isot biraz daha kattım çünkü fazla acısı da yoktu. Benim bu şekilde gerçekten bakın ben baktım harikadadır. Vallahi getirin ha. Bakın şunu. Ya şimdi diyorum ya, birisi diyor aynı senin dediğin gibi yaptım diyor. Ama benim olmadı diyor. Dediğim gibi sirkeyi pişireceksiniz. Bunun hepsini pişireceksiniz daha doğrusu. Ama ilk önce kavurun. Tamam. Biz şimdi Aygaz'a gidiyoruz. Aygaz'ı şey yaparken biz o arada çayımızı içeceğiz. Tamam hadi şey yap. Bunları Aygaz'a götürelim.
Biz Aygaz'a gidip geliyoruz.
Evet, biz bir saatte yaptık. Görünüyor mu?
Of.
Çok harika. Gerçekten biliyorsunuz bir 5 kiloluk bir tenceremde vardı.
Kokusu bile var ya şu an.
Bir de bununla bir vardı. Bununla bir fazla dedim ya, 5 kiloluk da vardı. Bununla bir vardı. Bu buraya kadar indi. İnince tencere de inmişti. Epey de bir tencere indi. Bir daha birbirine karıştırarak oldu bir tencere. Yani en azından 15 kilo alın ki 10 kilo insin. 5 kilo, yani 5 kilo kaynadı benim yani. Gitti 5 kilosu. O şekilde düşünün. Ama gerçekten yaklaştır Ufuk. Harika olduğunu söyleyeyim. Bakar mısınız şuna? Rengi bu şekilde dönecek. Bakın çok güzel oldu. Ufuk nasıldı?
Of. Acılı, tuzu.
Her şeyi yerinde. Herkesin yiyebileceği gibi. O şekilde düşünün. Tamam Ufuk, şimdi geriye koy, gel beraber kapatalım. Soslarımızı hazırlayalım. Bir tabakta sabah hazır olsun. Kışın hazır soslarımız. Elimdeyken dedim bunu da yapayım çıksın. Hani robotu ve evin önünde uğraşmışken. Benim 40 kiloya belki geçiyordur da 30, 40, 50 kiloya yakın benim domatesim vardı, öyle söyleyeyim. Yapmışken yaptım. Haydi ya Allah bismillah. Getir ver bakalım. Şu şekilde şişelerim var benim, almıştım. Çok doldurayım mı? Yeter mi?
Yeter.
Altlarını sil ama birer kere.
Şimdi onun üzerine.
Koy üzerine. Haydi bismillah tekrar. Şu anda gece saat belki de 1.30-2'ye geliyor. O arada biz çaylarımızı içiyorduk. Nesimimin pastasından kalmıştı. Ondan yiyordum ben. Bir göstersene kameraya. Tuttu mu bak. Bakar mısın? Şunların bir de resmini çekeriz. Ben ya böyle bir tatlı bir şey olacak, ya bir lokum olacak, ya bir baklavayla 20 bardak çay içerim. Biz Kars'ta kırtlama deriz kesme şekere. Bir şekeri dilimizin altına koyuyoruz, kaç bardak çay içiyoruz, öyle düşünün yani. Hani herkes için değil. Ben şeker tuzu çok kullanmıyorum. Mecbur kalmadığım sürece. Onu Ufuk içiyor. Bakın bir kepçe kaç tane olur maşallah. Getir. Ay aşklarım benim. Ne güzeller. Aman Allah'ım.
Biraz daha doldur hayatım. Tamam.
Saatlerde yapıyorum ya. Getir ver. İşte hayatım bu benim. Ama seviyorum ya. Yoruluyor muyum? Hayır. Seviyorum. Bunların hepsini kışın çıkartacağız. Şimdi ben incir reçeli yapacağım Allah'ın izniyle. İncire başlayacağız. Ondan sonra bir arada işim bittikten sonra önüme koyup ceviz fındık kıracağım ben. Tepsi tepsi. Makinemiz var bizim. Kırıyoruz. Ondan sonra dolduruyoruz. Ha, tepsilerde güzel kavuruyorum. Hafif fırında. Ondan sonra dolduruyorum. O kablarım var benim çok güzel. Onları koyuyorum. Dolapta, buzdolabında saklıyorum ben onları. Gelen, giden. Ben kendim yiyor muyum? Hayır, ben çok yiyemiyorum. Ya seviyorum da yiyemiyorum ben. Dişlerimi sevmiyorum yani. Dişlerime falan geliyor. Ufak şu küçüğüyle bir yapayım ver. Şu küçük de hoş. Turşu aldım. Ha, turşu aldık biz onda Ufuk. Biber resmi vardı. Havuç değil. Evet, biz küçük turşu alıyoruz ya. Neydi onun adı? Bir şeydi onun adı. Ondan işte.
Biber.
Her şeyin adını bilmiyorum ama öyle işte. Ama her şeyi bilmek de iyi değil. O zaman şunu da yapalım mı? Şu iki küçüğü de yapayım mı?
Yok.
Öyle, ondan sonra eriştelerimiz başlıyor. Çünkü şu anda burası o kadar sıcak ki size anlatamam. Her yer açık. Gene de yok. Şeyi getireceğim Ufuk aşağıdan. Neydi? Ay hiçbir şeyin adı.
Madrid.
Ha ondan işte onun dediğinden getireceğim.
Devam.
Şu şekil. Bakın yaklaştım. Şimdi gel benim resmimi çek. Şimdi ilk önce şey yapalım sonra. Biz bu şekilde yaptık. Epey de yaptık. Ne yapacağız? Böyle dostlarımız falan gelir yer inşallah. Tabii beni evde bulurlarsa <laughs> ben şimdi ne yapalım, ben size söz veremiyorum. Aşkım kızım da kalkmış. Gecenin saat kaç olmuş bilmiyorum. Neyse ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalıyoruz. Destek veriyoruz. Çevrenize söyleyin. Ne bileyim yani sizler de görüyorsunuz benim çabamı, benim şeyimi. Gerçekten emek veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin oğlum için güzel dilekleriniz için hepinizden Allah razı olsun. Mesut ablam, İsveç'ten, Güler Gül bacım, Elif Kara bacım, Irmak'cığım, hem menajerim hem Uğur Böceğim. Ondan sonra Güler Gül bacım da öyle. Başka kim var? Sezgin. Sezgin unuttu değil mi? Unut muydu soyadı?
Herhalde.
Unut. Sezgin Unut. Bir de Sezgin Unut, ondan sonra Sevme Eker. Nurcan Aktürk ablam vardı, hiç bilmiyorum. Belki yine o da tatildedir. Buradan Meral annem, herkes beni kim izliyor. Buradan izleyen izlemeyen herkese teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bu şekilde işte ne bileyim. Yine de hepiniz yani destek veriyorsunuz bana. Allah razı olsun. Böyle ben de bu şekilde yaptık. İnşallah bu kusurumuz bir şeyimiz olmamıştır. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Nurten Ufuk'un hayatında kalın. Görüşürüz.